Bahsetmiştik. Çok soru gelmiş bununla ilgili. Özellikle mevsim değişimlerinde ve ergenliğe bağlı olarak sivilce problemi oluşabiliyor. Bununla ilgili önerinizi biz çok merak ediyoruz.
Peki. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Bakın biz e, polen mevsimine girdik. Polen nedir? Bir proteindir. Yani çiçek tozları işte uçuşuyor. Bunlar neye sebebiyet veriyor? Başta alerjen, çok kuvvetli alerjenlerdir. Solunum yoluyla alıyorsunuz. İşte saman nezlesi. E, Amerikalıların ve İngilizlerin high fever dediği saman nezlesi. Hapşurmalar, burun akıntısı, gö burun içinde kaşıntı, gözlerin sulanması filan. Başka, başka ne yapıyor bu polenler? Ee, işte karaciğer enzimlerinizi yükseltiyor. Özellikle hepatit B ve hepatit C hastaları böyle Nisan ayının sonuna doğru polenler uçuşmaya başladığı zaman aa benim hastalığım nüksediyor zannediyorlar. Hayır, o polenlerden e, oluyor. Tabii ki kontrollerini e, yaptırsınlar. Şimdi bu polen alerjisi değil mi? Esas sorulan soru oydu gelen polen alerjisi.
Evet.
Burada yapacakları şeyi söyleyeyim kendilerine. Hep alerjiye karşı vücudunuza direnç kazandırmak istiyorsanız keçi boynuzu, keçi boynuzu, keçi boynuzu diyorum. Harnup, özellikle çocuklarınızı e, buna karşı e, alıştırın.
Yine kaynatarak suyunu mu içecekler hocam?
Evet, kaynatarak suyunu içecekler veya soğuk pres olanını kullanacaklar.
Kullanacaklar.
Muhte sivilceler için.
Sabunlar getirdiniz, mis gibi kokuyor. Bunlar nedir hocam?
Ha tamam, şimdi sivilceler dedik ya. Bakın polenler sivilceleri tetikler. Çünkü alerji aynı zamanda deri altındaki iltihabı hızlandırır ve sivilceler artar. İşte burada yapacakları şey mesela lavanta, o lavanta mı kokladınız?
Özelliği nedir bu sabunun?
Evet, bu lavanta yüzde yüz lavantadan e, yapıyoruz bunu. E, sivilcelere karşı bunu kullanabilirsiniz. C, muhteşem bir şekilde e, cildiniz yağlıysa, aşırı yağlıysa, yağlı bir cilde sahipseniz lavanta sabununu kullanacaksınız. Yani şimdi lavanta, lavantalı sabun diyor da şey yapıyorlar, söyleyeyim, içine biraz fıs fıs lavanta parfümünü sıkıyor, bu lavanta sabunu olmaz. Bunu lavanta yağından yapacaksınız.
Hocam vücutta sivilce varsa da bununla banyoda kullanabilirler mi?
Tabii, evet, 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 tabii.
Sırtta sivilce olabiliyor. Onlar için de çözüm olabilir. Sarısı var bir de, o nedir hocam?
Şimdi ortadaki ise kayısı çekirdeği yağından. Bunları kimler kullanacak? Cildinize pürüzsüzlük, tazelik, canlılık kazandırmak istiyorsanız zaten bununla bütün vücudunuzu yıkayabiliyorsunuz. Saçınızı da yıkarsınız. Hiç problem yok. Öyle kepek falan da yapmaz. Ee, En büyük özelliği cildi temizlemesidir. Yani resmen ciltteki toksinleri emiyor bu kayısı sabunu. Bulunmaz bir nimet. O sarı olan da şey, yüzde yüz ceviz yağı, yani hmm. cevizden elde ediyor.
Hocam alabilir miyim, ben uzanamıyorum.
Koklarsanız zaten ceviz kokusu ceviz yağından yapılıyor.
Evet.
Yani yüzde yüz ceviz yağından, İçinde en ufak bir kimyasal bulamazsınız.
Ne işe yarıyor hocam?
Yok. Evet.
Yok. E üstünde benim ismim yazılı onun.
Yüzde yüz cevizi. Ceviz, evet.
Yarın bir gün birisi çıksa ya Saraçoğlu hocanın sabununu kullandık da bu şey işte içinde katkı var şu an. Allah korusun. Biz ha bunları ben niye yapıyorum? Halkımız gerçekten Anadolu toprakları bize Allah'ın bir lütfudur. Bu memlekette her şey bol miktarda var. Örnek olarak ben yapıp gösteriyorum. Başkaları da üretsin. Ama bu halk her şeyin en iyisine layık. En